Arkadaşlar yeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda San Diego'ya geldik. Amerika'nın Meksika sınırına geldik. Şu anda zaten Körfez'deyiz. Karşısı Coronado Adası. Bu taraf Coronado Adası'na giden köprü. Buradan botla da karşıya geçebilirsiniz. San Diego'nun en büyük özelliği Meksika sınırı olması. Burada Meksikalı çok fazla var. İnanılmaz fazla var. Aynı zamanda turistik bir şehir. E, plajları çok güzel. Ve bu dediğim gibi karşıdaki e, Coronado Adası güzel bir ada. Birazdan geçeceğiz zaten, gösteririm oraya. Buranın bir özelliği de var. Amerika'nın en büyük donanması burada arkadaşlar. Ee, karşı tarafta, arka tarafta çevirir misin bir kamera? Şu karşı savaş gemilerine. Bakın karşıdaki uçak gemisi var bir tane orada. Kocaman bir uçak gemisi var. Onun arkası da koma, e, komple Amerikan donanması. Arkadaşlar Amerika'nın en büyük donanması Deniz Kuvvetleri San Diego'da. Çünkü burası zaten bir sınır bölgesi. Aynı zamanda Pasifik'in Japonya'ya olan kıyısı diyebilirim burası. Hadi şehri gezmeye gidelim. Bugün sizle buranın apayrı bir tadı olan San Diego kebabı yiyeceğiz. San Diego kebabı. Ya San Diego kebabı değil tabii ki. San Diego Smokehouse Barbecue. Hadi bakalım e, San Diego'yu gezmeye başlayalım.
All my brothers got that gas and they always be smoking like a rock star. Fucking with me, call up on no Uzi and show up, man, them the shot toss. When my homies pull up on your block, they make that thing go grata-ta-ta.
San Diego'yu gezmeye başladık. Şu anda GASLAMP Meydanı'ndayız. GASLAMP Meydanı buranın merkezi, şehir merkezi yani göbeği. Buranın hemen arka tarafı, şimdi birazdan göreceksiniz, ilerisi sahil kenarına iniyor. Oradan da şu arkadaş bir geçsin. Ya. Sahil kenarının karşısı da yani e, karşı kıyıda Coronado Adası. Coronado değil mi? Coronado. Coronado Island. Coronado Adası. E, oraya da gideceğiz şimdi. Orayı da göstereceğim size. Ama burası şehrin merkezi. Yani restoranların, diskoların, barların, hediyelik eşyacıların, her şeyin olduğu yer bura. Burada da çok fazla evsiz var. Bilmiyorum arkamda görüyor musunuz? Evet. Şöyle göstereyim. İnanılmaz çok evsiz var. Şu karşıda çok büyük bir convention center var. Dev bir yer. Şöyle göstereyim. Fuar alanı aynen. Şimdi buradan merdivenlerden çıkacağız. Gel Şat. Wir müssen da gehen. Şu merdivenlerden çıkacağız. Karşıya geçeceğiz. Arka tarafı komple deniz. Meşhur merdivenleri çıkacağız. Batur'un dediği merdivenler bunlar işte.
I've been fucking hoes and popping pillies, man. I feel just like A rock star. All my brothers got that gas and they always be smoking like a
San Diego limanındayız arkadaşlar. Bu liman aynı zamanda da lüks yatların limanı. O kadar çok lüks yat var ki burada. Allah bilir kimlere. Arkadaşlar Gaslamp Barbecue'deyiz. San Diego'da e, buraların meşhur barbekücüsü diyeyim. Şimdi nasıl Adana'ya gidersiniz, bir Adana kebap yememek olmaz Adana'ya gelip de. E, San Diego'ya geldiğinizde Amerika'da da burada böyle smokehouse barbeküleri var. Bunların özel on dört on beş saatte pişen barbeküleri var. Bunların mangalları da özel. Böyle eti koyuyorsunuz fırın gibi bir şeye. Altında başka bir yerde mangal yanıyor. Burada elma ya da bildiğim kadarıyla e, kiraz odunu yakıyorlar. Oradan böyle borulardan duman çıkıyor aşağıdan. O dumanın ısısıyla bu eti pişiriyorlar. on dört on beş saatte düşünün. Ee, böyle özel bir barbekü, buraya özel bir barbekü, Amerika'ya özel bir barbekü. Özellikle San Diego'da çok lezzetli. O yüzden biz de buraya geldik. Buranın adı Gaslamp Barbekü. Zaten bu meydanın adı Gaslamp Meydanı. Buranın en ünlü meydanı böyle diyeyim size, e, şehir merkezi diyeyim. Siparişimizi verdik şu şekilde. Bizim verdiğimiz siparişin adı neydi? Hemen size söyleyeyim. Barbecue Smoked Beef Ribs. İşte very slow cooked, çok yavaş pişen bir barbekü bu. Artık yanına soğan halkası ve patates verdik. Birazdan gelecek. Fiyatlar da bu şekilde. Ee, ekranı dondurur bakarsınız. Bizim yediğimiz şey on sekiz elli civarlarında bir barbekü. Aynen o şekilde. Bakalım birazdan yemek gelecek. Güzel bir mekandayız. Çok hoş, çok lezzetli bir yemek geleceğine inanıyorum. Yerken de zaten tekrar kamerayı açacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar buraların o meşhur barbeküsü geldi. Bu e, ne şey, dana değil de neydi ya? E, sığır, sığır eti aynen. Sığır ne oluyor? İneğin büyüğü oluyor değil mi? Sığır. Aynen, sığır eti. Şöyle göstereyim hemen nasıl piştiğini. Bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Bu et on dört on beş saat pişiyor. Buraya gelene kadar. Şimdi biz buradan şey istedik. Dedik ki bize bu, bunu pişirdiğiniz yeri gösterir misiniz? Mü, e, sahibi burada değilmiş, yani dükkan sahibi, müdürü burada değilmiş, izin vermediler. Bu etler o kadar yavaş pişiyor ki on dört on beş saat duman ateşiyle pişiyor. Ve bakın nasıl oluyor. Nasıl ayrılıyor. Görüyorsunuz. Bakalım bir lezzeti nasıl. Hemen bir tadacağım. Ondan sonra devam edeceğim.
They're still making money. I mean, we're not losing money, but they're not.
Evet.
I'm sure they had it planned to pay this off in five years. They're probably not gonna pay it off in twenty.
Perfect. on numara. Arkadaşlar etimiz pamuk gibi pişmiş. Pamuk gibi derler ya, pamuk gibi pişmiş. Üzerine de bu güzel e, kendilerine özgü barbekü sosunu koymuşlar. Şimdi tarif edemem onu. Çok değişik bir sos. Şöyle bir soğan halkası getirdiler. Soğan halkasını direkt bilezik <laughs> beşi bir yerde olarak takabilirsiniz. Ben anlamadığım şey, Amerika'da bu soğanları nereden buluyorlar? Ben şöyle bir soğan gördünüz mü hiç? <laughs> Buna bakar mısın ya? Bu Heart Attack Grill'de de böyle bir soğan. Bu arada gerçek soğan bakın. Harbiden soğan ya. Buradan San Diego'nun hemen böyle karşısında bir Coronado adası var. Coronado olması lazım. Coronado adasına gideceğiz. Ee, San Diego şehir olarak deniz kenarında olduğu için, aynı zamanda Meksika sınırı olduğu için Amerika'nın en büyük donanması Pasifik'teki San Diego'da.
iki yüz elli metre sonra hedefinize vardınız.
Arkadaşlar Coronado'dayız. Coronado adasındayız. Bu adada bizim ilk ilgimizi çeken şey harika evleri oldu. Direkt sahil kenarında. Şurası da e, Coronado'nun merkez sahili. Central Beach diyorlar. Kumu çok güzel. Şöyle söyleyeyim. Bembeyaz bir kumu var. Kum ne kadar güzel değil mi?
Çok güzel ya.
Evet. Pasifik'in diğer kıyısındayız şu anda. Şimdi arkadaşlar Coronado sahilindeyiz. Coronado adasının Central Beach, yani merkez sahilindeyiz. Sahilde insanlar ateş yakar genelde. Burada ateşi sahilde yakmayasınız diye bu tip yerler yapmışlar. Buraya geliyorsunuz. Etrafına sandalyelerinizi koyuyorsunuz. İçine ateşinizi yakıyorsunuz. Oturuyorsunuz ateş başına. Daha sonra söndürüp gidiyorsunuz. Böylece sahili kirletmemiş oluyorsunuz. Bakın orada insanlar yakmış ateş. Orada yakıyor. Orada yakıyor. Buraya gelmiş.
Çok güzel yapmışlar, hoşuma gitti. Bu arada gün batıyor, havada bayağı serinledi burada. Arkadaşlar San Diego'ya geldik. San Diego'yu gezdik, merkezini gezdik, sağını solunu. Çok güzel bir barbekü yedik San Diego'da. Buraya gelip barbekü yememek olmazdı. on dört on beş saat ateşte pişmiş barbekü yedik. E, Coronado Adası'na geldik, sahilini gördük. Bu videodan da böyle size veda edelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu likelamayı unutmuyorsunuz. Bay bay.